Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Nurahmet bir sistem yaptı. Ee, kafasına bir şey takıyor.
Kafasına taktı.
GoPro gibi ama oraya telefonumu koyuyoruz. Hadi şimdi bisiklet sürelim.
Hadi gel dön.
O dedi de daha demin efsane ön kaldırdım, efsane. Salih de videolarda hep düştü.
Efso mu? Lan ka- şimdi kafayı kafam hep böyle durması lazım.
Hadi Salih dümdüz hızına gideceğiz, tamam mı?
Kafa antrenörü lazım bana.
Nurahmet bak.
Kafa antrenörü.
Bak ön kaldıracağım.
Kafa antrenörü var mı?
Ön kaldıracağım bak hadi.
Bir saniye ya.
Ön kaldırayım mı Salih?
Yamuk duruyor gibi bana. <laughs> Aa!
Oh oh oh. Gördünüz mü lan?
Aa!
Ver baksana.
Aa, herkes bana bakıyor ya. Sinir oldum. İnşallah güzel gözüküyordur.
Bakın bu bizim araba.
Uh. Uh.
Bakın. Arkadaşlar bu araba beş bin yedi yüz motor. Ahmet bak burası ne?
Evet, serimiz bisikletle kır.
Ahmet Ahmet. Burası İran elçiliğiymiş.
<laughs> Lan benim nasıl olduğumu görseniz şu anda var ya.
Baksana. Çok komik.
Yani.
İran elçiliği.
Sağınıza solunuza. Son... Ah, ne bu ne böyle? Hadi. Ah, çok korkunç.
Kırgızistan devletine seslen buradan.
Gel.
Bakın.
Sesleniyorum.
Buraları niye yapmıyorsunuz şimdi?
Evet. Oraları niye yapmıyorsunuz? Hadi geç buradan. Mecburen trafikten gideceğiz.
Bak bak Nurahmet beni çek beni böyle. Yapayım mı? Falan kaldı.
Trafik Raider vardır ya. Oyun böyle yanından geçince yüz puan veriyor. Abime yüz puan verdik.
Allah. Şöyle çöp konteyneri var. İçinde çöp kutuları var. Böyle bunlar e, kar girmesin diye içine çöplerin. Böyle devam ediyoruz. Böyle şeyler var, kamuklar var. Yani kamuk ne denir? Kamuk. Bakkallar var. Konteynerlar yani. Bunlar istediğin gibi taşıyabiliyorum ama bunlar değil. Bu da neymiş? Bilmiyorum. Şöyle kar kar yağdı dün. Çok fena kar yağdı.
Rami beni çeksene beni beni. Rami.
Çekiyorum.
Bakın.
Hadi.
Buradaki arabalara bakın ya. Şey çok güzel yok yani. Buradakiler.
R X üç yüzler var. R X'ler var yani. Hadi. Ön kaldır abi.
Ön kaldırayım mı?
Yok yok gerek yok.
Geçiyor musun? Geçiyor musun?
Evet. Huu.
Olmadı olmadı. Bir daha gel.
Tamam geç geç geç. Görmüyorum. <laughs> Lan görmedim var ya, abim düştü.
Çektin mi videoya?
Abim düştü. Çekemedim ya.
Ya Allah kahretsin.
Vay ya.
Ya ne güzel.
Böyle yani şu anda animasyonunu görüyorsunuz. Animasyonunu görüyorsunuz.
Ama yer buz olduğu için hiç acımadı.
Şu anda animasyonunu görüyorsunuz abim.
Acımadı ki. Acımadı.
Sus la. Şu anda animasyonu görüyorsunuz. Abim nasıl düştü? Animasyon. Animasyon yapmaya çalıştım. Güzel olmuştur inşallah. Devam ediyoruz.
Ahmet efsane düştü be.
<laughs> Ama güzeldi yani. Helal abi helal. Appreciate it.
Aa çek çek çek.
Ne bakıyorsunuz lan? Kırmızı geçtik. Kırmızı geçtik. Burası Toktokul en zengin yer.
Biraz önce aldık.
Şurası şöyle kocaman bir yer. Şöyle çekelim. Lan kafam, boynum yoruldu ya. Şunlar şöyle eski binalar. Herhalde eski binalar yani. Yerler böyle buz tutmuş azıcık. Devam edelim. Hop. Aa, burası eski bina değil, bir yer bence. Burası. Ee, çektim çektim. Abi yok, ben o kadar güçlü değilim. Çekemem bu binayı. Abi anca halk çekebilir bu binayı. Ha.
Şu binayı çektim.
Yok, yok ya, o da büyükmüş. Lan kafam.
Burası Rusya gibi.
Rusya gibi aynen. Ben Rusya, Rusya, Sovyet Birliği.
Ay Sovyet günleri gibi. O Sovyet'teki nasıl? Her bütün her yer aynı burada.
Ne diyeyim mi size?
Bak bak biraz çek.
<laughs> Böyle arabalar var. Ha.
Oh. Nasıl la?
Böyle eczane, eczaneler var, eczane. Apteka. Buraya e, buraya gelirseniz dur la.
Kafayı çıkarttı kafayı.
Buraya gelirseniz hasta olursanız eczaneye gelmek isterseniz e, hatırlayın ki apteka burada eczane demek. Bak şöyle bir yer. yirmi dört saat açıkmış bu, bu eczane. Allah durma lan, durma durma.
Oha!
Oha patinaj çıktı. Tekrar yap, tekrar yap.
Salih.
Böyle bir yerden geçiyoruz.
Bak kaç yapıyor.
Allah. Şöyle binaların binaların yanından geçerken böyle üstümüze şeyler koyuyorlar. Ki düşmesin bize.
Lan
Huu! Ya söyleyin ne yapacağınızı da.
şimdi size bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi abi?
Ne?
Burada söyleyeyim bak. Evet, etrafı çek bir kere. Kaç motor bence dört yüz motor bence.
dört bin motor. Vah be. Yola girdik yola. Şöyle gir.
Şuraya geç, şuraya geç, karşıya geç.
Tam.
Bak
Herkes çeksene kaç kaç bak beş bin motor.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Allah. Abi ne yapıyorsun? Niye bana çarpıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Bak şöyle arabaları çek, arabaları.
Şu anda kırmızı yanıyor bize. Şöyle ineceğiz. Lan.
Devam et. Hadi. Hadi geç geç. Lan ön kaldırıyorum abi.
Bekle bekle, kaldırma. Şöyle. Kaymak gibi yol. Kaymak gibi yol.
Ne bekle.
Lan. Plakan yok. Plakanı aldım diyecektim ama plakan yok kardeş.
Evet, devam et. Evet. Her geçen gün İstanbul'da trafik canavarları daha fazla artıyor. Bu bir şov değildir. Bu bir e, şeydir. Neydi? Hep haber yapıyorlar ya drift yapanlar için.
Fox.
Bu bir suçtur.
Bu bir canavarlıktır.
Sakın drift çekmeyin. Sokaklarda B M W ile drift çekmek yasak. Tamam mı?
Bir kamu spotu şöyle, kamu spotu.
Evet.
<laughs> Sen ne?
Sakın ama sakın drift çekmek yok değil mi? Evet, sen sen ne diyorsun bu işe?
Siz ne diyorsunuz beyefendi? Böyle mikrofon tut, mikrofon tut.
Hadi yakınlaş, yakınlaş. Yakınlaş Salih.
Merhaba.
Herkesin hayatını kimse Biliyoruz.
Beraber bitireyim.
Çok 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 yirmi iki saniye.
Ha evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolar görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.